Monaroza, siyah güller, ak güller, Geyvenin gülleri ve beyaz yatak. Kanadı kırık kuş merhamet ister. Ah senin yüzünden kana batacak. Monaroza, siyah güller, ak güller. Ünlü şair Sezai Karakoç'un Monaroza şiiri şairin bu sıralarda eğitim gördüğü Mülkiye Mektebi'nde tam 72 yıldır muhafaza ediliyor. Öyle ki şiirin yayınlandığı Mülkiye Dergisi üniversite bünyesinde bulunan matbaada çoğaltılarak yok olmasının önüne geçiliyor. Sadece Sezai Karakoç e, buradan mezun olmadı. E, ünlü birçok e, şairimiz var mezunlarımız arasında. İlk sayabilecek demişti Cemal Süreyya var, Ece Ayhan var. Bunun gibi çok sayıda e, kıymetli şair, e, edebiyatçımız e, fakültemizden mezun. Monaraza şiiri gibi birçok şiir de e, bizim e, Mülkiye dergisi olarak ifade edilen, ta Osmanlı devletinin son zamanlarından itibaren 1909 yılından itibaren mezunlarımız tarafından çıkarılmaya başlayan Mülkiye. Mecmuası'nın devamı olan Mülkiye Dergisi'nin 1952'deki sayısında yayınlanmış bir şiir serisi aslında. Üç sayıda peş peşe yayınlanmış. Bu şiir ilk defa Mülkiye Mecmuası'nda, Mülkiye Dergisi'nde yayınlandı ve orijinali tabii ki e, fakültemizde duruyor e, ve bunu taşıyor olmaktan sadece Mona Rosa şiiri değil diğer e, şairlerimizin kıymetli eserlerini de burada e, saklıyor olmaktan çok büyük memnuniyet duyuyoruz. Mülkiye Dergisi öğrencilerin ve e, o zamanın hocalarının çıkardığı bir e, fikir dergisi. İçerisinde sadece siyaset bilimine ilişkin, iktisada ilişkin, diplomasiye ilişkin makaleler yok. Daha çok sanata ilişkin, edebiyata, tiyatroya ilişkin makaleler var. Bugün ben boş vakitlerimde açıp okuduğumda e, gerçekten çok zevk alarak okuduğum, çok e, canlı tartışmaların olduğu, e, çok nitelikli e, makalelerin olduğu e, bir dergi olduğunu görüyorum. E, gözlemliyorum. Bu beni çok mutlu ediyor. Hem okumaktan çok mutlu oluyorum hem de bu geleneği taşıyan bir fakültenin, bir eğitim kurumunun bugünkü temsilcisi olmaktan dolayı da gurur duyuyorum açıkçası. Herkesin kafasında böyle bir şey vardı. Ya bu kimdir acaba? Kimin için yazılmıştır bu şiir? Sonra bir gün makamda otururken, dekanlıkta otururken ee, işte Monarozan'ın e, geldiği söylendi, işte e, randevu talebi vardı. E, gerçekten çok şaşırdım. Yani ilk tepkim "O siz misiniz?" diye bir tepki göstermiştim. Çok hayatımda çok mutlu olduğum zamanlardan birisidir. E, hem mezunumuzla, eski bir mezunumuzla tanışıyor olmaktan dolayı bir memnuniyetim oldu. Hem de böyle bir e, isimle tanışıyor olmaktan memnun oldum. E, ama e, belki. E, zihnimden geçen, e, hemen zihnimden geçen bir düşünce de keşke o şairler de burada olsaydı, Cemal Süreyya da burada olsaydı veya Sezai Bey de burada olsaydı da e, ülkeyi birlikte konuşsaydık diye e, düşünüyorum aslında.